Bu güzel konuşmasından ötürü hocamıza teşekkür ediyorum. Şimdi kıymetli kardeşlerim, günün anlam ve önemine dair konuşma yapmak üzere Bursa İl Müftümüz Sayın Profesör Doktor Mehmet Emin Ay hocamızı ben sahneye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Hicretinden sonra kurduğu Medine-i Münevvere'deki Suffa Medresesi, Suffa Mektebi ile yetiştirdiği ashab-ı kiramıyla bizlere örnek olan sevgili Peygamberimize binlerce salat ve selam olsun. Ve Rabbimizin selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, çok değerli ilçe müftümüz, İlahiyat Fakültesinden bizleri yetiştiren muhterem Mustafa Öztürk hocamız, yine aynı şekilde burada çok değerli hizmetleri olan ülkemizde ve yurt dışında İ H H'nın Bursa temsilcisi çok değerli kardeşimiz. Hepinizi bu güzel beldenin sakinleri olarak Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hepiniz bir güzel irade ortaya koydunuz. Şu soğuk günde, kış mevsiminde gelip burada sahip çıktınız bu güzel hizmete. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Şehirler vardır, nuru olan, ruhu olan, kokusu olan. Bursa'da işte bu güzel ruhu olan şehirlerden biri. Osman Gazilerin, Orhan Gazilerin fetih ruhuna sahiptir Bursa. Nuru vardır Bursa'nın Emir Sultan Hazretleri ile ta Buhara'dan, Medine'den alıp getirdiği nuru peygamberi vardır. Güzel kokusu vardır Bursa'nın erguvanlarıyla, gülleriyle. Velhasıl Bursa, Molla Fenarilerin ilim, Üftade Hazretlerinin irfan, Süleyman Çelebilerin aşk şehridir. Bu beldede yaşamayı bizlere lütfeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Kıymetli Salih Kumaş Bey kardeşimiz, okulumuzun yetiştirdiği çok değerli genç akademisyenlerden birisidir. Biz de onunla iftihar ediyoruz. Ben de muhterem hocamızı hürmetle yad ediyorum. Öztürk hocamızın yetiştirdiği talebelerden biridir Salih kardeşimiz. Biz onunla çalışmalarıyla böyle bir faaliyete attığı imza ile gerçekten iftihar ediyoruz. Muhterem Hazirun, uzatmayacağım sözlerimi sadece şunu arz edeyim.
Bu müessesenin çok önemli bir misyonu var. Bu müessese Buhara'dan Bursa'mızı teşrif eden Emir Sultan Hazretlerinin yetiştirdiği müridanının Balkanlarda hizmet ettiğini hepimiz biliyoruz. O halde Bursa bir taraftan yüzünü doğuya dönmüş, Buhara'dan, Bağdat'tan nice insanların gelip de yetiştiği bir memleket olmuş. Sonra da Balkanlarda nice insanları, nice alimleri yetiştirmiştir. Bosna'ya Bursa tesir etmiştir. O bakımdan bakıyoruz bu güzel müessesede Balkan İlimleri Akademisi, Balkan İslam Akademisi gibi çok önemsememiz gereken bir bölüm de var. Hafızlık var, Fıkıh Akademisi var ve bunları icra edebilmek için Arapça ve Ali İlimler Akademisi var. Bunlar hep ilmi faaliyetler. Bir de irfan var ki erdemli bir toplum sahibi haline gelebilmek için irfansız olmaz. Üftade Hazretleri işte bu irfan ile Aziz Mahmud Hüdayi'yi yetiştirdiği için Aziz Mahmud Hüdayi de Osmanlı padişahlarını yetiştirdi. O bakımdan gerçekten hem ilim hem de irfan kelimelerini birleştirdiği için bünyesinde bu maruf çok güzel bir faaliyete imza atacak. Rabbimiz Teala kıymetli Hafız hocamızın okuduğu ayetlerdeki ifadesiyle içinizden bir topluluk bulunsun ey müminler. İyiliğe çağıran, kötülüklerden nehyeden bir topluluk olsun buyurduğu için bu güzel çalışma da böyle anlamlı. Şimdi bendeniz sizlere şunu söylemek istiyorum. Bugün burada nasıl şu soğukta gelip bulunuyorsunuz, ayakta dikiliyor ya da oturuyorsunuz. Emin olunuz ki Rabbimizin hangi şeyden razı olacağını bilemeyiz. Belki en değerli amelimiz, amel defterimizde şuradaki geçirdiğimiz dakikalar olacak. Gafurur Rahim olan, Kerim olan Mevlamız her birimizin niyetini biliyor. Ama şunu da bilelim ki Allah sizlere gerçekten böyle bir müesseseyi sizin mahallenizde, semtinizde lütfetmekle size büyük bir nimet bahşetmiştir. Osmanlı ecdadımız Bursa'yı fethedince dediler ki ey Baba Sultan, Geyikli Baba malumunuz, Baba Sultan köyündeki medfun zat.
Siz de buyurun gelin. Hayır dedi. Bana şu dağın kıyıcığında bir yer verseniz de orada eğleşsem dedi. Müritleriyle beraber oraya çekildi. Allah'ın sevgili kullarının böyle bir adeti vardır. Halkın içinde değil de öyle bir inziva hayatı istedi. Sizler Baba Sultan'a komşularsınız. Ama sizler şu müesseseye sahip çıkarak her biriniz, ben gönlünüzdeki imanı, gönlünüzdeki muhabbeti biliyorum. Kendi memleketlerinizde var olan o çok güzel medrese geleneğini burada çok güzel bir şekilde devam ettirecek bu müesseseye geliniz sahip çıkınız. Salih hocamıza destek olunuz. Biliniz ki Allah dininin tamamlayıcısı, dininin yardımcısıdır. Ama geliniz bu yardımın içinde bizim de isimlerimiz zikrolsun. Her birinizi bu güzel faaliyete bugün olduğu gibi ta en üst çatısı kapanıncaya kadar destek olmanıza çağırıyorum. Bilelim ki burada her bir okunan Kur'an-ı Kerim, her bir nakledilen hadis-i şerif bizim amel defterimizde bir güzel salih amel olacaktır. Bu fırsatı kaçırmayalım. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun inşallah. Bu güzel teşrifinizden dolayı ben de şahsım adına sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Cenab-ı Hak amellerinizi makbul eylesin diyorum efendim.